Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Şefiallah. Esselatu vesselamu ya hayra halkillah. Esselatu vesselamu aleyke ya nuru arşillah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidenel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cenab-ı Hak cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i bugünkü Leyle-i Berat kandilinde Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın yüzü suyu hürmetine, affına, beratına, necatına, mağfiretine, rahmetine, cennetine ve rızasına layık ve ilhak eylesin. Bütün İslam alemini mahkumiyetten, mağlubiyetten galibiyete ilhak eylesin. Ve Hazreti Muhammed'in ümmetine kurulan tuzaklardan, desiselerden, hilelerden ve bütün İslam'ın aleyhine yapılan bütün işlerden halas eyleyip Allah'ın lütfu hidayetini Hazreti Muhammed'in şefaati hürmetine ümmetini bu desise ve bu dalgalardan, bu tuzaklardan halas eyleyip İslam'ın hakimiyetine, galibiyetine ve İslam devletinin kurulmasına, İslam ülkelerin İslam'ın hakimiyeti altında yaşamalarına Cenab-ı Hak muzafferiyetle nasip eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, bugün Cenab-ı Hakk'ın Şaban-ı Şerif'in 13. gecesinde başlamak suretiyle Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam ümmetinin affını ve beratını istemiştir Cenab-ı Hak'tan. Hazreti Ayşe validemiz buyuruyor ki, Şaban-ı Şerif'in 13. gecesi idi. Hazreti Peygamber'i yatağımda bulamadım diyor. Aradım, odaların bir tanesinde secdeye kapanmış, Cenab-ı Hakk'a iltica ve niyazdaydı. Gittim geldim, gittim geldim, bir türlü başını secdeden kaldırmadı. Adeta secdede ruhunu teslim etmişçesine oraya kapanmış, öyle sessizce Cenab-ı Hakk'a irtibat sağlayıp iltica ve niyazdaydı diyor.
Sonra sabahleyin secdeden başını kaldırdığında sordum. Ümmetimin affını talep ettim ya Ayşe Rabbimden. Cebrail aleyhisselam geldi. Ya Allah'ın Resulü, Allah'ın sana selamı var. Başını secdeden kaldır. Ümmetin üçte birini affettim müjdesini getirdi. Ben de ya kardeşim Cebrail, benim ümmetimin üçte birisi affolundu, ikisi ne olacak diye Rabbimden efendime söyleyeyim tekrar affını talep etmek üzere Şaban-ı Şerif'in 14. gecesinde yine Rabbime secdeye kapanıp ümmetimin affını talep ettim. 14. gecesinde Hazreti Peygamber Efendimiz'e yine Cebrail geliyor. Ya Muhammed, Allah'ın sana selamı var. Başını secdeden kaldır. Ümmetin dörtte üçünü affettim diyor. Ondan sonra Cebrail aleyhisselam'a, ya Cebrail, benim ümmetimin dörtte üçü affolundu, geriki ne olacak diye, işte bu gece Şaban-ı Şerif'in 15. gecesinde tekrar Rabbimize Cenab-ı Hakk'ın iltica ve niyazını devam ettirmiş, Cebrail aleyhisselam gelmiş. Ya Muhammed, başını secdeden kaldır, Allah'ın sana selamı var, ümmetin tümünü affetti. Birkaç zümre daha hariç. Bakın burada birkaç zümreyi bu affın dışında bırakıyor Cenab-ı Hak. Anasına babasına asi gelip de onların gönlünü almayanlar, devamlı içki içip de tevbekar olmayanlar, yetim ve mazlumların hakkını yiyip onları eda etmeyenler gibi birkaç zümrenin efendim bu aftan mahrum bırakıldığı beyan olunmaktadır. Ondan geri bütün günahkar olan insanların tevbekar olup hatasını bilip Rabbisinden af talep edenlere Cenab-ı Hak sema göğüne, yani birinci kat semaya melekler inzal etmek suretiyle yeryüzüne bu gece nida etmektedirler.
Ey Allah'ın kulları, ey iman edenler! Sizlere müjdeler olsun ki Rabbiniz sizlere hitap edip yok mu günahkar, yok mu bir haceti, yok mu bir isteği bulunanlar, benden istesinler de ben de onları affedeyim diye yeryüzüne bu gece nida etmekte ve bu emri, Rabbimizin emrini tebliğ etmektedirler. Onun için işte bugün Berat günü, bugün af günü. Bir Berat gecesini değerlendirmek üzere buraya toplanmış bulunmaktayız. Küre-i arzın altındaki bütün ülkelerde ehli iman ve ehli İslam olan kardeşlerimiz işte bu gece Berat gecesini değerlendirmek, Berat gecesinde Rabbisinden affını talep etmek suretiyle herkes hacet kapısında, huzur kapısında, tevbe kapısında, niyaz kapısındadır. Bu cemaati düşünmeyin, küre-i arzın altındaki 1 milyar İslam alemi bugün hacet kapısında, huzur kapısında Cenab-ı Hak'tan af ve mağfiret talep etmektedir. Şimdi bu kapıya yönelmiş Berat gecesidir diye hepinizin imanı harekete geçmiş kadın ve erkek olaraktan bugün Hakk'ın dergahında, niyazgahında, huzurgahında ve hizmetgahında, muhabbetgahında Rabbinize iltica niyaz etmeyi ve bu geceyi değerlendirip berat almak için buralara gelmiş bulunmaktasınız. Allah cümlemizin niyetini kabul eylesin. Fakat işte bu berat sohbetine başlarken, beratı hatırlatırken neyimize berat alacağız? Neyimize berat isteyeceğiz? Ve cezalardan hangi cezalarımız var? Suçlardan hangi suçumuz var? Günahlardan hangi günahımız var? Rabbimize kulluktan neler eda etmedik? Veyahut da onun yapma dediği haram ve günahlardan neler işledik?
Rabbimize karşı isyanımız nerelerde ve neler olduğunu bu anda herkes kendi kalbinde, kendi gönlünde Allah'ın haram kıldığı, günah kıldığı şeyleri hatırına getirmesi icap eder. Namazımızdan, niyazımızdan, ibadetlerimizden, kullukta anamıza, babamıza, ailemize, kocamıza, kardeşimize, evlatlarımıza, komşularımıza İslam dışı yapılması uygun olmayan, günah olan, haram olan şeylerden ne gibi hatalarımız var, ne gibi noksanlarımız var, ne gibi kusurlarımız var, bunları göz önüne alacağız. Gerek Rabbimizin yapman, etmen haramdır, günahtır diye yasaklarından işlediğimiz hataları ve gerekse yapın diye emrettiği namaz gibi, oruç gibi, ibadet gibi, hac gibi, zekat gibi farz kılmış olduğu emirlerinden neleri yapmadık, neleri ihmal ettik, nelerde hatamız, nelerde eksiğimiz var, işte bunları, bu iki şeyi tespit etmek mecburiyetindeyiz. Ahlak-ı hamidelerden, güzel ahlaktan, peygamberin ahlakından, Kur'an'ın ahlakından eksiklerimiz nelerdir? Onu tespit edeceğiz. Gönlümüzde onları hatırlayacağız. Ve ahlak-ı zemime, peygamberin ahlakı, Kur'an ahlakı, ahlak-ı hamidedir. Bu güzel ahlaklardan elde edemediğimiz, nefsimizin bırakmadığı şehvetimizin, şöhretimizin, gururumuzun, kibirimizin, ücübümüzün, riyamızın, yani ahlak-ı zemimelerin galip gelip de bize yaptırmadığı güzel ahlaktaki noksanlarımız nelerdir? Ahlak-ı zemime olan kötü ahlaklardan nefsimizin, hırsımızın, benliğimizin, gururumuzun, kibirimizin, şehvetimizin, şöhretimizin bizlere yaptırmış olduğu günah cinsinden, gerek günahı kebair ve gerekse günahı sagair gibi günahlardan neyimiz var? İşte nasıl ki bir insanın bir arızalı, bir bozuk aletlerini, radyosunu, televizyonunu, bilmem şusunu, busunu, saatini, efendim evindeki hacatlarını bir tamirciye götürüp de bir eksiğini efendime söyleyeyim yaptırmak, düzeltmek için o kırık çıkık Malzemeyi tespit edip de onları götürdüğü gibi, çıkartıp evden meydana çıkardığı gibi veyahut da bir kirli çamaşır yıkanacak, temizlenecek, temizlenmesi icap eden bir çamaşırın efendime söyleyeyim, işte çamaşır makinesini ortaya koyup veyahut da çamaşır yıkanacağı zaman o kirli çamaşırları öbür temiz çamaşırlar arasını ayırıp da yıkamaya hazırladığı gibi. Şimdi bu anda işte Berat gecesinde suçlu olduğumuzu itiraf edip, suçlarımızı, günahlarımızı, hatalarımızı tespit edip, Rabbimize bu anda yapacağımız tevbe-i istiğfarlarla, bu anda yapacağımız müracaatlarla Rabbimizden af isteyip ve Berat gecesinin af kapısına yönelmiş olacağız. Cenab-ı Hak cümlemizin tevbelerini kabul, amellerini makbul eylesin. Şimdi hep beraber nasıl ki bir mümin namaza durmadan önce abdestini alıp huzura layık olduğu gibi esasında abdest tevbenin manasıdır. Yani Adem Aleyhisselam haramı yedi, azalarındaki efendim vücutu siyahlaştı. O zamanlar tevbe etti, bu ellerimle harama gitmeyeceğim, ellerini yıkadı. Efendime söyleyeyim, bu ağzımla haram konuşmayacağım, yemeyeceğim, burnumla haramı koklamayacağım, yüzümle gözümle bakıp harama dönmeyeceğim, efendim aklımla haramı idrak etmeyeceğim, kulaklarımla haramı dinlemeyeceğim ve ayaklarımla haram olan yerlere gitmeyeceğim diye azasına söz vermek oldu. Bu esasında tevbenin özü buradadır yani. O bakımdan Cenab-ı Hak da bunun abdest alıp söz vermiş olduğu azaları nurlandı. O azalarla o nurlanan efendime söyleyeyim abdest azalarını görünce Adem Aleyhisselam diğer vücutunun diğer azalarının da bu siyahlıktan halas olması için namaza durdu ve Rabbisine secde kıldı. Orada iltica niyazla Cenab-ı Hak tüm azasını zulmattan efendime söyleyeyim kurtarmış oldu. Şimdi işte biz de bugün Berat gecesinin başlangıcındaki cemiyetimizin ilk vazifesi tevbe-i istiğfar olacaktır.
Tevbe-i istiğfar olacaktır. Tevbe-i istiğfarla Berat gecesinin efendim af kapısına, hacet kapısına yönelmiş olacağız. Cenab-ı Hak cümlemizin tevbe-i istiğfarını kabul eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullah, estağfurullah. Tevbeler olsun günahlarımıza, estağfurullah. Estağfurullah el azim, el kerim, el rahim, el gafur, ellezi la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etûbü ileyk ve nes'elhu tevbete vel mağfirete vel hidayetel kamilete lena innehu huvet tevvabur rahim. Cevazun kerim, settarun halim tevbete abdun zalimun li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Haddi bülûgumuzdan bu ana gelinceye kadar senin rızayı şerifine muhalif ve muhair, her ne türlü günahı kebair ve günahı sagair bizlerden vakı olduysa, bizler anın cemian cümlesine tevbe ettik. Pişman-ı nadim olduk. Bir dahi işlemesine ezmi cezmi kastı azamet eyledik ya Rabbi. Peygamberlerimizin evveli Hazreti Adem Safiyullah, ahiri bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleridir. Bu ikisinin arasında ne kadar Peygamber Efendilerimiz geldi geçtiyse cümlesi haktır ve gerçektir ve doğrudur. Dilimizle ikrar ve kalbimizle tasdik eyledik. Âmennâ bimâ câe min indillah. Âmentü billah bimâ câe min indi Resulillah. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhir. Ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallah ba'del mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme inni yüceddidani ve nikahi tecdid. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Hakkan ve yakinan ve sıdka.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ma minkum ve salihine min ibadikum ve imaikum in yekunu fukara'e yunuhumullahu min fadlih vallahu vasiun alim. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak cümlemizin tevbelerini kabul, amellerini makbul eylesin.
Amin.
Cümlemizin kalbine aşkullah, şevkullah, muhabbetullah inzal ve irsal eylesin.
Amin.
Şu anda Berat gecesinin başlangıcında tevbe-i istiğfarı, bütün günahlarımızın mağfiretine, hatalarımızın, kusurlarımızın affına vesile olmak üzere Rabbimizin huzur ve muhabbetine başlamadan önce bu tevbe-i istiğfarla kendi bedenimizin, nefsimizin, gönlümüzün, ruhumuzun kirlerden halas olup ve Rabbimizin affettiği kullar zümresine bulmamıza Cenab-ı Hak tevbelerimizi vesile ve tevbelerimizi geçmişlerin, geçmiş ecdatlarımız mübarek günler vasıtasıyla gelip bizden sevap, hayır, hasenat, dua, Kur'an gibi hediyelerle ruhlarının şad olmasının arzusunda onların da memnuniyetini, onların affına vesile olmaktan niyaz ederek Rabbimiz kabul eylesin.
Amin. Amin.
Ve yine bu tevbelerimizi ülkemizin, beldemizin ve bütün İslam ülkelerinin küfrün mağlubiyeti altında, İslam'dan uzak bir şekilde hakimiyet küfrün eline geçip Müslümanların kulluğunu, ümmetliğini ve İslamlığını yaşamakta engel olmaya çalışan ehli küfrün darbasından, mahkumiyetinden halas olmasına ümmeti Muhammed'in vesile kılsın Rabbimiz.
Amin.
Bugün kendi şahsi kusur ve günahlarımızın olduğu gibi toplumumuzdaki cümlemizin beraberce suçlu ve günahkar olup küfrün altında ezilmemize ve küfre mağlup olmamıza vesile olan cemiyetimizin hatalarının da affolunup zaferi İslam'ın cümlemize nasip olmasını, İslam'ın hakim olmasını, şeriat-ı garranın gelip Hazreti Muhammed Mustafa'nın 23 senede 6666 ayetle kurmuş olduğu nizam, İslam nizamının yine bu Müslümanlara hükmetmesini ve Kur'an'ın hakimiyeti altında kulluk ve ümmetlik vazifemizi şeriat-ı garra içerisinde yapmamızı cümlemize ve cümle İslam ülkelerine Cenab-ı Hak nasip eylesin. Cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i beratına, necatına, saadetine, selametine, hidayetine mazhar eylesin.
Hayırlarımızın fethi, şerlerimizin defi, günahlarımızın affı, dileklerimizin kabulü, amellerimizin makbulü için ve kâffe ehli iman ervahı için ve Berat gecesinde beratımızı almamız için Allah rızası için El Fatiha.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل شيء، كل أمر حكيم، أمرا من عندنا، إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. صدق الله العظيم.
Rabbimiz Leyle-i Berat'ı bu Hafız Efendi'nin okumuş olduğu surede bu geceyi beyan etmektedir.
Bu gece Cenab-ı Hak dünya semasına melekleri inzal etmek suretiyle yeryüzünde ne kadar mümin varsa kullarına hitaben af kapısına davet etmektedir. Aziz müminler, bugüne kadar üç ayların başlangıcında, Recep ayının başında Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ana rahmine düşmüş olduğu bir gece, Leyle-i Regaib kandilinde kullarını affetmeye, günah kirlerinden temizlemeye, efendim Ramazan-ı Şerif'in huzuruna temiz bir kalp ile, temiz bir defter ile, temiz bir gönül ile çıkmasını murad ettiği için birinci efendim af rahmetinin coşmuş olduğu Hazreti Peygamber'in ceset alemine, yani ruh aleminden ceset alemine intikalının ana rahmine düşmüş olduğu gecenin aşkıyla, şevkiyle bir rahmeti ilahiyesini coşturup kullarının günahlarını affetmesiyle başlamıştır. Yine Recep-i Şerif'in 27. gecesinde Cenab-ı Hak Habibini Mekke'den Medine'ye, Medine'den Kuds-ı Şerif'e, Kuds-ı Şerif'ten işte sema alemine, Miraç alemine davet etmiş ve o geceyi bütün insanlık alemi için Peygamber Efendimizin en büyük mucizesinin aşkına ümmeti Muhammed'i affetmiştir. Günahlarından halas etmeye, temizlemeye vesile kılmıştır. Şimdi bugün üçüncü bir kandil kutlamaktayız. Recep ayıyla ümmetini affetmeye teşebbüs eden Recep benim ayımdır diyor Cenab-ı Hak. İşte şimdi de Şaban da Hazreti Muhammed Mustafa'nın ayıdır diyor. Bu ay içerisinde Şaban-ı Şerif'in 13. 14. 15. Cenab-ı bu.